Oh. Bugünkü ilacımızı da aldık. Ah. Bak burada ne var? Çocukluk albümü. Bak anne. Ne güzel kadınmış. Bak. Annen, baban, sen. Ha, ha bu fotoğraf burada da var. Annene ne çok benziyorsun.
Annem.
Tamam. Sana bir sürprizim var. Aşağıda çok güzel bir şey bekliyor seni. Hadi.
Sabah annemler seni böyle yarı çıplak gördüğünde fenalık geçirmişler. Cemre'yi böyle yarım yamalak gördüm ama esefle kınadı seni.
<laughs> Evet, ablam biraz suratsız senin değil mi?
Çok kibarsın aşkım. Sıkıcı diyelim biz ona. Böyle basit. Mıy mıy biraz. İçi geçmiş onun, içi yaşlı o. Zaten bu hayatta şarkı söylemekten başka da zevki yok onun.
Ablan şarkı mı söylüyor? Aa, yani, yani bir an kafamda canlandıramadım da.
Aa, ben canlandırayım sana.
Sadece ufak bir başlangıç. Eğlenceli olacak. Sana iyi de gelecek. Söz veriyorum. Gelmişler bile.
Siz iki dakika bekleyin. Ben hanımefendiye haber verip geliyorum.
Bizim için geldiler Nurten Hanım. Buyurun. Aşağıda çalışacağız, havuzda.
Sen ne yaptın öyle? Kafana göre doktor çağırmışsın. İzinsiz olur mu? Hem havuza da sokacaksın.
Fizik tedavi için geldiler. Su terapisi yapacaklar.
Nedim Bey bir senedir fizik tedavi almıyor. Hem bunlar başka hastaneden gelmiş. Şeniz Hanım kabul etmez profesörün göndermediği kimseyi.
Nedim Bey benim sorumluluğumda. Kimseden izin almak zorunda değilim. Buyurun, siz merdivenlerden, biz asansörden.
Sen görürsün izin almamayı.
Hem sever hem sevildi bu ayrılık ne Şarjım bitecek. Ne o? Beğendin herhalde az solistimizi.
Yok, tarzım değil benim.
Benim de hiç tarzım değil biliyor musun? Basit biraz. Ama ne yapayım işte ablam. Allah ses vermiş, gerisini de koyvermiş. Neyse. Acayip ucuz değil mi? Yani böyle pavyon işi.
Hmm.
Misafirleri soyunma odasına götür lütfen. Ceren Hanım, bekletmeyelim.
Tabii. Buyurun.
Tamam. Sakin ol, gitmeyecek. Nedim tamam. Siz Nedim Bey'i hazırlayın. Ben hemen geliyorum.